Evet arkadaşlar, Tofaş arabasına cam rölesi nasıl takılır? Cam zayıf çalışıyor diye söylüyorlardı. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi motora giden kablo. Önce onu buluyoruz. Bakın. Motora giden kablo motordan geliyor düğmeye. Şimdi bu kabloyu ayırıyoruz. Uçlarına birer tane fiş yapıyoruz. İki bunda, iki bunda. Motordan gelen, düğmeden gelen. Bakın. İki tane röle alıyoruz elimize. Önce motora giden kabloları rölelerde 30 yazıyor bak. 30 yazan yere bir kabloyu bir 30'a, bir kabloyu bir 30'a. Şöyle yakın çek, 30'u görebiliyor musunuz? Heh, 30 yazan yerlere. Ondan sonra düğmeden gelen iki kabloyu da rölede 86 yazıyor. Az daha yakınlaştır. 86 yazıyor. Bir kabloyu bir 86'ya, bir kabloyu öbürkünün 86'sına takıyoruz. Ondan sonra bir artı bir eksi kablo çekiyoruz kapıya. Artı kablonun ucuna iki tane fiş yapıyoruz. Eksi kablonun ucuna 4 tane fiş yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi röleleri tekrar elimize alıyoruz. Ben bunları daha önceden hazırladım ki videoda fazla zaman almayayım diye. Şimdi artı kabloya iki tane yaptık. Bunları rölenin 87 ucuna, 87, zaten röleniz varsa elinizde göreceksiniz. Bir tanesini bir rölenin 87 ucuna, bir tanesini bir rölenin 87 ucuna takıyoruz. Şu şekilde tutayım. Geriye eksimiz kalıyor. 4 tane içi ucunda fiş olan eksi kablomuz. Şimdi ikisini alıyoruz elimize. Bir röleye 87A, yani şu orta uca, şöyle orta uca, ortasına. Bir tanesini 85'e takıyoruz. 85'e. Geri kalan iki ucu da öbür rölemizin 87A, yani ortadaki rölenin ortasında olan uca takıyoruz. Bir tanesini 85'e. Olay bu kadar. Ondan sonra kablomuzun bu biri artıydı, biri eksiydi. Artımızı ben daha önce çekmiştim. Bu artıyı aküden almanız daha iyi olur. Kesintisiz güç.
Artımızı artıya bağlıyoruz. Eksimizi herhangi bir kupada ucuna başlık takarak vidalayabilirsiniz. İsterseniz artıyla birlikte aküye taşıyabilirsiniz. Şu şekilde taktığımız zaman cam çalışıyor. Rölelerimiz çalışıyor. Camımız da hızlanıyor. Evet. Bu kadar.